Selam, ben Armina. Bugün size kocanızın günler önce, hatta haftalar önce almış olduğu şerit ledle ne yapabiliriz, neye dönüştürebiliriz, ne çekebiliriz onu, onun videosunu çekeceğiz. Şimdi şöyle ki bu şerit ledin hikayesi de şöyle. Biz şimdi bir ay önce falan yeni eve taşındık. Ev değiştirdik. Sonra eşim, kocam artık Murat gitti ve böyle bir şerit led aldı. Ne yapacak, nereye takacak, nereye yapıştıracak hiçbir fikrimiz yok. Ama aldı. Evde dursun, ne zararı olur. Sonra ben de baktım ki aynı yerde günlerdir bekliyor. Ve dedim ki ne yapabiliriz? Bunu nerede değerlendirebiliriz? Evet, e, holde de bir dresuar var. Altını ışıklandırmak istiyoruz. Fakat oraya uygun güzel bir ışık bulamadık. Sonra Pinterest'te falan gezerken böyle güzel görüntüler, fotoğraflar buldum. Gittim sabah hazırlandım. Çıktım Ikea'ya. Gittim böyle bir sepet aldım. Bu kapağı kullanmayacağız. Bu işimize yaramayacak. Böyle bir sepet. İçine böyle bir saksı. Üzerine de en son böyle bir çiçek koyacağız. Şimdi şöyle ki bu şerit ledi açıp bunun etrafına döndürerek saracağız. Daha sonra işte bunun içinden çıkartacağız falan derken onu ayarlayacağız. Fişe takacağız, en son çiçeği koyduğumuzda rengarenk ışıklar çıkmış olacak. Evet, şimdi başlıyoruz. Şimdi şerit ledimiz zaten kendinden yapışkanlı. Bunu dikkatlice açıyoruz ki bantları gitmesin. Evet, açtık. Bunu açalım ki rahatça çıkartabilirim. Şimdi herhangi bir yerinden rastgele başlıyoruz. Alttan başlamamız daha önemli. Çünkü alttan böyle aralıklı aralıklı dolayarak gideceğimiz için şu şekilde yapıştırıyoruz. Böyle bitirene kadar doluyoruz. En son kaç metrelik bir şerit led olduğunu da söylerim zaten.
Şöyle. Bu bittiğinde işaretleri olan yerden zaten beş metrelik bir led. Bir de bu renkli. Yani şöyle bir kumandası var. Kumandasındaki renklerin hepsi ışıklarda da var. O yüzden rengarenk bir şey haline geliyor. Evet, şimdi hepsini sardık, yapıştırdık, bitirdik. Şöyle bir aletimiz var. Bunun üzerinde ok var. Bu ok buradaki okla tam üst üste gelmesi gerekiyor. Bu şekilde onu takıyoruz. Sonra bunu isterseniz çift taraflı bantla yapıştırabilirsiniz içine. Daha güzel durur. Yani en azından böyle içinde boş yerde kalmaz. Şu kumanda alıcısı. Bunu çiçeklerin içinden dışarıya çıkartacağız ki kumandayı kullanabilelim. Sonra şu da prize takacağız. Bunu buraya takıyoruz. İçine atıyoruz. Çiçeğimiz kocaman olduğu için çok sorun olmayacak. Onu kenarından çıkartacağız. İçine oturttuk. Hatta önce şeyi göstereyim. Prize takalım, ışıklarına bakalım. Yanıyor mu yanmıyor mu diye. Böyle her renk olabiliyor. Kırmızı, yeşil, işte mavi, yeşil, turuncu, sarı. Hep her türlü renk var. Aynı zamanda renklerin böyle parlaklığını arttırıp azaltabiliyoruz. Bunların hepsi zaten kumandada ve yine bütün açıp kapama, renk değiştirme falan hepsini kumandayla yapacağız. Renkler otomatik de değişebiliyor isterseniz. Bunu buraya, şunu düşürmeden, bunu buraya oturttuk. Rengini de değiştirelim. Mesela beyaz yapalım. Şunu bir düşürmeyelim. Üzerine de çiçeğimizi koyuyoruz. Böyle karanlıkta tabii ki de daha çok parlar. Ama işte şu şekilde durduğunda gayet şık, güzel bir şekilde oturuyor. Böylece renklerini değiştirdiğimizde de holde, evin girişinde ya da salonda her yerde gayet şık bir şekilde kullanılabilir. Evet, bugünkü kendi yap videomuzun sonuna geldik. Daha sonra daha başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.